Selam gençler, ben Kuzey. Bugün yeni videoyla karşınızdayız.
Ben de Sarp. Hayır, ben bir de panda.
Yanımda Panda var.
Panda.
Hoş geldin Panda.
Hoş bulduk panda. Gel ya. Vuruyorum.
Hayır.
Kaç. Kaç.
Arkadaşlar Sarp'ın kanalına abone olmayı da unutmayın.
Kaç. Etme.
Böyle bir yer yaptık kendimize sığınabilecek. Daha doğrusu ben yaptım.
Bak iyi izle.
Sonra şöyle bir yerimiz var. Sarp yine eşyaları yok. Ölmeye çok... Bak öleceğim. Ben de 40 milyon.
Kaç canlısın?
1,5.
Vursam ölsem mi? Söyler misin? Dur ben de madene gideceğim. Ben oralara baktım. <laughs>
Hadi vur. Hadi vur.
Öldüm.
<laughs>
Küssem gelmiyorum.
Ya tamam gel gel. Ama nasıl da vurdum.
Sen şimdi bitmedin mi?
Bitmedim. Gelirsen bak demir kılıçla vururum.
Gelirsem demir kılıçla vurarmış.
<laughs> Gelmişim o zaman. <laughs>
Yok. Adamım ben, gelirim. Ne bakmışlar? İsmini göremiyorum.
Göremezsin.
Uğurlardım oradayım ama ismini göremiyorum. Eğildim mi?
Yani biraz öyle oldu ama.
Gel ev gördüm.
Arkadaşlar sakın yerimi söylemeyin.
En azından baba bakarım ki.
Ben peki bir yere girmediğimi söylemedim ki. Ya bir yere girdiysem?
Nasıl bir kadın yeni öğretmeni?
Şimdi devam ki.
Bir tane karanlık gördüm. Ses duyuyorum.
Duyarsın ancak. <laughs>
<laughs> Gördüm seni.
Hadi bul.
Size bir şey değil mi?
Arkadaşlar bu arada videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Neredesin?
Gerçekten.
Dur orada orada. Orada.
Neredeyim? Aha. İşte bu amacımı gerçekleştirdim, orada değildim. Tabii bir kere ayağa kalkacağım artık bulabilirsen.
Ya dur ya, göremem ki.
Kalktım ayağa.
Ha?
Kalktım ayağa, indim.
Göremem ki. Göremem.
<laughs> Bakar mısınız arkadaşlar? İsmini de anlayabilirsiniz bu arada. Bak bak. Oradaki ahtapotu öldürme.
Neden?
Ben bak seni görebiliyorum çok iyi değil mi?
Öldürdüm.
Hadi hadi bul beni, hadi bul beni, hadi hadi.
Yok ben madene gireceğim.
İşte bu be. Sarp beni bulamazsan ama seri devam edemez.
Etmezse kötü.
Hadi be gel gel. Sarp bak sen şimdi bir tane blok atmaya çalışacağım.
Gördüm. Gördüm. Gördüm seni. Gördüm seni.
Ya.
Gördüm. Gördüm ismi gözüküyor.
Şimdi peki neredeyim?
Buradan çıkıyor. Ben şu. Ya ben buradan nasıl çıkacağım? Bir şey diyeceğim. Telefon var bak.
Ha, hakkın yok ya. Kimse şu an moderatörlüğü yok.
Aa, ismini gördüm.
Görme.
Gördüm. Niye koyuyorsun? Ya var buraya bir şey yapma ya. Buraya bir girme.
Adam sana ayağa kalk.
Adam değilim. <laughs> Yes be! Plan işe yaradı. Ha oyuna attı. Arkadaşlar Sarp boğuldu. Bir de oyuna yeni geldi. Arkadaşlar şu an ama o çok güzel yapmadım bu yeri. Bakar mısın? Tamam bak ayakta hatta duruyorum Sarp şu an.
Göremem ki, çok uzak değil.
Ha, ben seni göremiyorum. Gelirsin gelirsin.
Buralar,
Tamam işte. Bizim evin oralara geldiğinde ismimi görürsün.
burada kadar ayağım.
Ben ayaktayım bak şu an. Geldiğinde zaten görürsün ayakta olduğumu. İsmim görünüyor mu hala? Sarp görünüyor mu?
Ya!
Kedi.
Elimde kırıyorum ya. Ne kadar zor biliyor musun?
Ya biliyorum.
Geldim.
Dene ne. Ne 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 ne. Hadi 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 hadi. Ya seni. Ya ne yaptın ya?
Bütün eşyalarım ben merak etme.
<laughs> Ya abi orayı yer yaptım ya. Keşke ayakta durmasaydım. Yeni yer yapacağım. Ben ne yaptım biliyor musun?
Benim oraya gel.
Sen daha demin hani böyle suya atlamadan önce sen geldin. Ne yaptım biliyor musun ben orada? Speedrun yaptım bildin. Oradaki ben direkt taşı kırdım. Sonra bende kömür vardı. Kömürleri aldım. Oradaki taşı ısıttım, sonra oraya koydum, sen de geldiğin gibi geri döndün. Kırık taşı göremeyince.
Hadi gel.
Sen beni bul.
Abi sen kılıçla vuruyorsun. Ben kasılıp da şu an gelirsem senin önüne ne yapacaksın? Şu an Sarp tedirgin oldu be.
Gel. Gel eşyalarını vereyim.
Ben hakkımla alacağım eşyalarımı.
Ya gel eşyalarını vereyim. Ya bu al.
Hakkımla alacağım o eşyaları. <laughs> Tamam gel gel ver.
Suyu.
Gel ver.
Asıl sen buraya gel.
Ben geldim mi tam gelirim kardeş. Vaça. Vaça. Vaça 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 vaça. <laughs> Vaça.
Bye bye.
<laughs>
Bye bye.
Benimle oyun oynamak he. Okçu iskelet beni öldürüyor. Yardım et kahramanım.
Geliyorum. Ya.
<laughs> Hadi vur vur vur.
<laughs> Gel buraya. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Vur hadi. Vur lan artık vur. Ben öldüm.
Ölüyorum ben.
Su içi. <laughs>
Anne. Anne.
Öldürdün mü? Ya ne vuruyorsun?
Korktum.
Ben gelmiyorum ya.
Korktum babacığım. Ölüyorum. Bir buçuk kalbim. Gel eşyalarını vereceğim ya.
Yarım saattir vermiyor ki.
Oyundan çıkıyor.
Yarım saattir vermiyorsun ama sen benim eşyalarımı.
Oyundan çıkıyor.
Geliyorum. Geliyorum lan geliyorum. Bu arada senin sesin şu an videoya gitmiyor, farkındasın değil mi?
Ben.
Ne bileyim ben. Uy! Su içeyim oğlum ben. Vaça! Vurmayacağım. Suya niye atıyorsun ya? Suya atma. Sarp.
Ne?
<laughs> Ya yine suya atmayı beceriyor ya. Oğlum suya niye atıyorsun? Sen bak şimdi kolay bir yol yapayım mı? Sen bana vurdun. <laughs> Sen bana vurmadın mı? Tamam. Ben bir de sana sürpriz yapacaktım orada, biliyor musun? Ben sana orada gittim kazma yaptım. Kazma. Kazma kılıç yaptım. Su iti işte buna denir. Gel çabuk gel. Sana doğru örümcek geliyor. Sarp seni kurtarmaya geliyor.
Yok zaten ben kendimi yerim.
Gel o zaman. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Videoyu bitireceğiz. Saklambaçtı bu bölüm. Oley! 13 dakikadır oynuyoruz.
Bitirme. Ya bitirme kız seni.
Sarp bir şey söyleyeceğim. Yeni öğretmenim bir şey.
13 dakikalık videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay.